Herkese merhaba. Zekeriya Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde TYT, AYT için paragraf taktikleri, paragraf çözme tekniklerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz paragraf hızlı okuma ve doğru yorumlamak sizin için birinci öncelikte olduğu için bu dersimde paragraf soruları için önemli teknik ve taktiklerden bahsedeceğim. Paragraf taktikleri, paragraf çözme teknikleri, paragraf nasıl çözülür konularına değineceğim. Paragraf hem TYT hem de AYT sınavında önemli bir yere sahip bildiğiniz üzere. TYT'de 40 sorunun yaklaşık yarısı paragraf soruları oluşturmakta. ÖSYM'nin de son yıllarda okuduğunu anlama ve yorumlama becerisini ölçmeye önem verdiğini hepimiz farkındayız. Hal böyle olunca paragrafları hızlı okumak ve doğru yorumlamak sizlerin birinci önceliği olmalıdır diyorum. Öncelikle iyi bir motivasyon gerekir paragraf çözmek için. Türkçe paragraf soruları çözdüğün esnada en çok ihtiyacın olan motivasyonunu korumak. Bunun için de yapamıyorum, olmuyor, anlamıyorum, beceremiyorum gibi düşünceleri zihninden atmaya çalışarak başlaman çok faydalı olacaktır. Sen de tahmin edersin ki özellikle paragraf soruları insanın sakin olmasına, zihninin bir sürü başka şeylerle dolu olmamasına ihtiyaç duyar. Bu yüzden paragraf çalışmalarını zihninin daha dinlenmiş olduğu saatlere koyabilirsin. Paragraf ne zaman çözülmeli sorusunun cevabı olarak da zihninizin ne zaman dingin, yani dinlenmiş olduğu zaman, yani genellikle sabah saatlerinde paragraf çözmenin en verimli olduğu saatler olarak söyleyebiliriz sabah saatleri. Bir de paragraf çözmenin püf noktalarından bahsedelim. Birinci olarak düzenli olarak soru çözmek gerekiyor. Yani motivasyonumuzu belli bir seviyeye getirdikten sonra, yani arttırdıktan sonra bazı taktiklere gelirsek, paragraf netlerini yükseltmek ve hız kazanmak için her gün en az bir tane paragraf testi, yani bu 20 veya daha az daha fazla sorudan ibaret olabilir. Çözmen sana çok büyük fayda sağlayacaktır. Hem günlere yayarak sıkılmanı önlemiş olursun, hem de sürekli tekrar edeceğinden pratiklik kazanmış olursun. Kendine çok yüklenmeden düzenli olacak şekilde azar azar çözmek senin için daha iyi olabilir. Zamanla direkt paragraf test ve soruları çözmek yerine Türkçe TYT denemelerine ağırlıkta verebilirsin. Hatta elindeki kaynakları tükettikten sonra paragraf sorularını yalnızca TYT, AYT düzeyi kaynaklardan değil de KPSS, DGS ve özellikle de ALES düzeyi kaynaklardan ve çıkmış sorulardan da çözmeniz sizi bu anlamda başarıya ulaştıracak ve zamanı daha iyi yönetmenizi sağlayacaktır.
Günde kaç paragraf çözmeli dersek 2 testle başlamak iyi olacaktır. Ortalama 20 soru hem seni paragraf sorularını çözmeye ısındıracak hem bu anlamda pratik kazandıracak. Paragraf çözmeye alıştıktan sonra da soru sayısını günden güne arttırabilirsin. İkinci olarak soruya nereden başlayacağını bilmek çok önemlidir. Burada en çok kafa karıştıran sorulardan biri soruyu okumaya paragraftan mı başlayalım, soru kökünden mi yoksa şıklardan mı başlayalım? İlk taktik soru kökünden başlamak olmalıdır. Bir işi yaparken hangi amaçla yaptığımızı biliyorsak onu yapmak kolaylaşır. Bu yüzden önce soru kökünü okursan paragrafı okurken otomatik olarak beyin onu anlamaya ve çözmeye yönelik okuyacaktır. Soru kökünü ve senden istenileni çok iyi anladığına emin olduktan sonra kalan kısmı okumaya geçmelisin ve tabii ki değinilmemiştir, ulaşılamaz, varılamaz, bahsedilmemiştir gibi olumsuz ifadelere dikkat etmelisin. Soru kökünü okuduğunda nasıl bir soru ile karşılaşacağını anlamış olursun. Daha sonra şıkları okursan paragrafın en çok ne ile ilgili olduğunu ve nasıl bir dili olduğunu çözersin. Bunlara dikkat etmek paragrafı çok daha rahat anlamana zemin hazırlar. Direkt paragrafa başlarsan ne ile karşılaşacağını bilmeden okumak zorunda kalabilirsin. Üçüncü olarak da parçayı yazara göre yorumla. Yani yazarın bakışı açısıyla çöz, bana görelikten uzak dur. Yapılan en yaygın hatalardan biri de öğrencinin soruyu kendi bakış açısından okumasıdır. Unutma ki soruyu kendine göre değil, soruda senden istenilen şekilde yorumlamalısın. Zaten soru kökünde de parçada, metinde şeklinde sorulacağı için kendi düşünceni parçayı cevaplarken katmaktan uzak kalacaksın. Paragraftaki düşünceye sahip olmayabilirsin. Ancak senden istenilen o paragrafta ne anlatıldığıdır. Buna da dikkat etmek oldukça önemli. Mesela paragrafta matematik dersini sevmediğini söylemiş yazar. Ben burada matematiği sevmediğini çıkardım diyebiliyor öğrenciler. Halbuki paragrafta sadece dersten bahsetmiş, matematiğin kendisine uyarlamamak gerekir. Bir diğer maddemiz bol bol kitap oku. Mesela paragrafta genelde paragraf çözmek için çok kitap okumak mı yoksa paragraf testi çözmek mi bize daha kolaylık sağlar şeklinde bir düşünceniz olabilir. İki yolda çok fayda sağlar. Özellikle düzenli olarak kitap, dergi, gazete haberleri ve benzeri okumak, makale türünde özellikle deneme türünde eserler okumak her derste anlama ve yorumlama becerini geliştirecektir uzun vadede. Ancak sınava yönelik hazırlıkta paragraf testi çözmek bir tık daha üstte sayılabilir. Çünkü soru tipleri açısından sana aşinalık kazandırır ve bir yerden sonra hızını sağlama konusunda da büyük faydası olur. Uzun paragraf soruları seni korkutmasın.
Elbette istisnalar olabilir. Ama sorunun uzunluğu ile zorluğu çoğu zaman ters orantılı olabilir. Yani paragraf uzadıkça cevapla ilgili sana ipucu daha fazla gelecektir. Yani burada da anlıyoruz ki uzun paragraflar korkulacak bir soru tipi değil, cevaplaması daha kolay olan soru tipleridir. Evet, bunu da böyle anlamış olalım. Son olarak da paragraf sorularını dikkatli oku. Bu en önemli olan noktalardan bir tanesi. Paragraf sorusunun soru köküne baktıktan sonra paragrafın ve ardından şıkların tamamını okumak oldukça önemlidir. Paragraf içinde bulunan bazı bağlaçlardan, örneğin o halde, halbuki, oysaki bunun gibi sonra gelen cümleler sorunun cevabına yönelik ipuçları taşıyor olabilir. Ayrıca paragrafta anlam soruları için paragrafı okurken anahtar kelimeleri dikkate almak soruları daha hızlı çözmene yardımcı olacaktır diyorum. Evet arkadaşlar, paragraf seni değil, sen paragrafı çöz. Görüşmek üzere.